C R T Grup Yönetim Kurulu Başkanı ve İTSO seçimlerinde başkan adayı Atıf Cerit Bilmez, basın mensuplarıyla buluşarak İTSO seçimlerini değerlendirdi. Ramada İskenderun Otel'de gerçekleştirilen basın toplantısına İTSO'nun yeni yönetimini kutlayarak başlayan iş insanı Atıf Cerit Bilmez, her şeyden önce belirtmek isterim ki Levent Başkan benim değerli bir abimdir. İTSO seçimlerine İskenderun'un vizyonuna ve marka değerine katkı sunmak amacıyla yola çıktık dedi. Cerit Bilmez konuşmasına şöyle devam etti.
Mevcut yönetime başarılar diliyoruz. Değerli abilerimiz yine sahiplendi odayı. İş onlar için şimdi zor. Biz rahatladık. Allah yardımcıları olsun. Bize de düşen bir şey olursa her daim abilerimizin yanındayız, kardeşlerimizin yanındayız. Ee, İnşallah biz yola çıkarken ben her daim dile getiriyorum. Biz dedik ki hakkımızda Allah hayırlısını nasip eder inşallah. Ben biraz bu konularda şeyimdir, e, kader kısmetçiyimdir. Hakkımızda hayırlı olduğuna inanıyorum. Umarım İskenderun için de hayırlara vesile olur. Güzel bir birlikteliğe imza atılır. Ama bu süreçte biz yola çıkarken kentimizin marka değerine, vizyonuna yakışır projeleri hayata geçirmek için arkadaşlarımızdan, iş insanlarımızdan destek istedik. Öyle yola çıktık. Şu hususa biraz değinmek istiyorum aslında. Bazı arkadaşlarımız bu süreçte seçimlerle alakalı hani projelerin ötesinde farklı fikirler ortaya çıktı. Ee, bazen tatlı, bazen üzücü durumlarla karşı karşıya kaldık. Bunlardan bir tanesi, arkadaşlarımızın bazıları bu seçimi siyasi bir seçimle karıştırdı. Bazıları hani e, bu seçimde aslında mezheplerin, etnik kökenlerin tartışılmaması gereken o, o bir seçim olduğunu tam belki idrak edemedi veya tam biz anlatamadık. Bu söylemlerle karşı karşıya kaldım. Bir tek o üzdü beni. Onun dışında keyifli bir seçimdi. Herkesin derdi İskenderun'a bir değer katmaktı. Önümüzdeki süreçte bir sonraki seçimde biz aday oluruz veya olmayız. Hangi arkadaşlar aday olursa inşallah sadece projelerin, kentimizin marka değeri, vizyonuna yakışır projelerin tartışılacağı bir seçim olur. Kalben e, benim tüm temennim o. Derdim, yani bizim ekibimizle beraber daha doğrusu derdimiz oydu. Ee, sağ olsun bu seçim beraberinde güzel dostluklar, ilişkiler kurmamızı sağladı. İşte Mehmet kardeşim Bu süreç boyunca hiç yalnız bırakmadı beni. Burak kardeşim aynı. Bizim Hasan e, Kurt abimiz de aynı şekilde sağ olsun. Ve diğer arkadaşlarımız tek tek sayabilirim. E, grubumuzdaki her, her biri bizim için birbirinden değerliydi. İyi dostluklar, iyi bağlılıklar kurduk. Bizim için en büyük kazanç o oldu. Ee, seçimde tabii yola çıkarken dedik ya biz kentimizin marka değeri ve vizyonuna yakışır bir seçim. Ama son birkaç gün hoşnut olmadığım bazı söylemlerle de karşı karşıya kaldım. Ben son birkaç gün e, net olacağım. Ben net bir insanım. Doğruları konuşmayı seven bir insanım. Ve az sonra da soru cevap şeklinde inşallah sohbetimize devam edeceğiz. Her şeyde gönül rahatlığıyla sorabilirsiniz. Ben projelerimizi anlatmaktan kendime anlatmaya bir efor sarf etmek zorunda kaldım. İşte AK Parti'nin projesi, yok MÜSİAD'ın seçimi, MÜSİAD'ın odayı ele geçirmesi. Ya ben inkar edemem. Alevi kökenliyim, MÜSİAD üyesiyim. Bunun herhangi bir şey yok. Ama bizim buradaki derdimiz siyasi bir seçim değil. İşin liyakat sahibi insanların odayı teslim alması, koltukları daha vizyoner insanların doldurmasına yönelik bir hareketti bizimki. Tabii burada da e, iş insanlarımızın takdiri çok önemli. Biz herkese saygı duyuyoruz. Bu süreçte bizi doğru anlayan, yanlış anlayan, oy veren, vermeyen herkese teşekkür ediyoruz. Ama bir sonraki seçimde mümkünse gerçekten de projelerin tartışıldığı bir seçim olursa, İskenderun'un vizyonuna yönelik, geleceğine yönelik e, bazı projelerin masaya yatırılmasına yönelik çalışmalar, çalışmalar eşliğinde bir seçim ortamı yaşanırsa çok sevinirim. Hepinize teşekkür ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sorularınızı cevaplayabilirim.
Takım çalışmalar var mıydı?
Vardı yani. Şimdi biz kendi şirketimizde son dört yılda ciddi bir değişim süreci geçirdik. Bu süreç içerisinde ciddi anlamda da profesyonel destekler aldık. Tabii bu mikro düzeydeydi. Biz bunu ticaret ve sanayi odasına da yansıtabiliriz umuduyla yola çıktık aslında. Sağ olsun arkadaşlar da bizlerin projelerine inandılar. Birlikte el birlikteliğiyle güzel işlere imza atma heyecanı vardı içimizde. Ama o heyecan halen var. Ee, şöyle ben kendi kafamızda, biz kendi içimizde konuşurken dışarıda sohbetlerde, ziyaret ettiğimiz yerlerde hep şunu diyorduk. Beş yıldızlı İskenderun kardeşim diyorduk. Tabii beş yıldızdan sadece sınırlamayacaktık bu işi. Şimdi ilk etapta biz diyorduk ki mevcut üyelerimizin çözüm ortağı olacağız. Kentimizin, her daim dile getiriyorum, kentimizin marka değerine, vizyonuna katkı sağlayacak projelerin arkasında duracağız. Ama bunun ötesinde bir İhracatı Geliştirme Komitesi oluşturacağız dedik. Burada uluslararası ticareti işte e, geliştirme adına bazı kafada şekillendirdiğimiz e, projeler vardı. Çünkü kentimiz dedik ki İskenderun bir körfez şehri. Konumu itibariyle Türkiye'nin Afrika'ya, Orta Doğu'ya açılan kapısı ve e, Türkiye'nin özelinde hem bu kadar üretimin olduğu hem de işçilik maliyetlerinin bu kadar düşük olduğu doğru düzgün bir ülke, bir şehir yok diyebilirim. E bunları da tabii fırsata çevirmek lazımdı. İhracatla alakalı iyi bir şeyler geliştirilebilir, bazı projeler geliştirilebilir. Bunlar masaya yatırılabilir, yatırılabilir diyorduk. İkincisi bizim işte her zaman yine dile getirdiğim benim. Bizim hayatımız zorluklarla geçti. Biz her iki yıla bir bir yatırım sığdırdık. iki bin yediden bugüne kadar. E bu süreçte hep şeydi. E, KOSGEB'i, DOAK'yı, yatırım e, teşvik belgesini, Avrupa Birliği hibe fonlarını hep sonradan öğrendik. İstedik ki burada birçok arkadaşımızın önünü açacak oda içerisinde bununla alakalı bir birim oluşturmak. Yani yatırım ve teşvik uygulamaları birimi, müdürlüğü gibi bir şey. Ve Ankara'yla bunu koordineli yürütecek. Burada şirketlerimizin ölçeğine, büyüklüğüne göre e, hangi şeyden faydalanabilir, teşvikten, destekten faydalanabilir. KOSGEB mi, DOAK mı, Avrupa Birliği Hibe Fonu mu, yoksa yatırım teşvik belgesi mi? Bu noktada dosyanın hazırlanması, bunların takibi, Ankara'da onların temsilcisi olma adına bir projemiz vardı. İşte üçüncüsü eğitimle alakalıydı bizim. Ne eğitimi ama? Tabii ki e, iş eğitimleriyle alakalı. Çünkü günümüzün en büyük problemlerinden biri uygun işe uygun insan, e, kalifiyeli insan bulma sıkıntısı. Bununla, bununla alakalı bir çalışmamız vardı. Uzun uzadıya anlatmak istemiyorum. Biraz hızlı geçeceğim. Dördüncüsü bizim şeydi, e, şirketlerin eğitimiyle alakalıydı. Şirketlere e, mesleki, kendi meslek dallarında biraz eğitim verme ve finansal tablolar, mali tabloların okunuşuyla alakalı biraz eğitim desteği verme arzumuz vardı. Ee, ya güzel projeler vardı kafamızda aslında da. İnşallah şey yine biz bizim abilerimiz orada. Yani yarın Levent abiyle yine kafa kafaya veririz. Yine biz kafamızdan geçen şeyleri kendisine izah ederiz istedikten sonra. Çünkü e, bilgi kirliliği de var. Bu bilgi kirliliğine de sebebiyet vermek istemem. Levent benim abim gibidir. On numara bir insan. Ben bunu her yerde dile getiriyorum. Bizim sadece ve sadece vizyonumuz bir noktada ayrışıyor. Onun dışında herhangi hiçbir şey yok.
Bir, e, ben hiç kimsenin önerisiyle, fikriyle, desteğiyle yola çıkmadım. Bu tamamen kendi bağımsız, özgür irademle vermiş olduğum bir karardı. Burada sadece iki kişiden izin aldım ben yola çıkarken. Bunlardan biri benim eşim, diğeri de benim ortağım. Çünkü ben ikisinden, ikisinin zamanından harcayacaktım. Buradaki benim e, yani sıkıntıya sokacağım demeyeyim de e, kaybedecek olanlar kardeşimle eşimdi. Şimdi onlar kazandı. O yüzden onların icazetiyle yola çıktım. Ama kimseden ke- kesinlikle kimsenin yönlendirmesiyle yola çıkmadım. Mevcut evet söylemler oldu. İşte Tosya'nın adayı dendi. Asla ve asla. Asla ve asla. Ben bir tek Allah'ın adamıyım. Onu her yerde dile getiriyorum. Kimsenin de güdümüne girecek bir yapıda değilim, bir insanda değilim. Bunu da bilen bilir. Doğruları söylemekten kaçınmayan net bir insanım. O yüzden bugün basın toplantısını yaptım. Kafanızda ne soru işareti varsa sorabilirsiniz.